Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere karantina günlerinde güzel vakit geçirebilmeniz için bir oyun göstereceğim. Bu oyunu izledikten sonra evdekilerle oynayabilirsiniz. Hadi oyunumuza başlayalım. Oyunumuzda öncelikle önümüzdeki bardaklara 7 tane bardak alıp bu şekilde diziyoruz. İçine tepeleme su koyuyoruz ve sadece bir tane de topa ihtiyacımız var. Oyunumuzda önümüzdeki bardağa topumuzu koyuyoruz. Topumuzu üfleyerek diğer bardaklardan geçirip 7. bardağı içine sokmamız gerekiyor. Hadi önce başlayalım. Kolay gözükse de kolay bir oyun değil arkadaşlar. Zor bir oyun. Üfleyip diğer bardaklara geçirmek gerçekten de zor bir iş. Arkadaşlar bu bardaktan bu bardağa geçiremedim. Arkadaşlar biz üfleyince bardağın içindeki su dışarı çıkıyor ve bardağın içinde az su kalıyor. Bu şekilde oyunumuz daha da zorlaşıyor. Arkadaşlar bir türlü girmiyor. Resmen su bitti bardağın içinde. Arkadaşlar en sonunda geçirmeyi başardım. Çok zor oldu bu. Son bardak da yere düştü. Arkadaşlar üflerken bütün yüzüme su geliyor. Geçiremedim arkadaşlar, kaldı orada. Arkadaşlar başardım. En sonunda birinci bardağımızdan yedinci bardağımıza topumu üfleyerek götürdüm. Sizin de bu oyunu beğeneceğinize eminim. Çok eğlenceli ve zevkli bir oyun. Hepinize görüşürüz.